Benim Kerem Bürsin'den yanıtını merak ettiğim bir soru var.
Okey.
Çünkü nasıl tanımlayacak merak ediyorum. Aşkı.
<laughs> Aşkı nasıl tanımlayacağım? Aşk, bilmiyorum ya. Ben herkes gülüyor.
Aklına Hande Erçel geliyor soruyu cevaplamadan hemen önce.
Ya bir insanın sevgilisi olunca bu tarz sorular çok daha <laughs> zor oluyor cevaplaması. Yani aşk çok değişken bir şey bence. Yani aşkı bir kalıba sokmak hem aşka bir haksızlık olur. Çünkü bence o kadar basit bir şey değil.
35 yaş için nasıl aşkın durumu?
<laughs> Yani artık 35 yaşındasın, çocuk yapmayacak mısın, evlenmeyeceksin. Yani bir toplumsal baskı var bu yönden ama yok ya, yani ben hala aşkı keşfettiğimi düşünüyorum.
Klasik sorular. Ne?
Yani keşfediyorum, bir keşif içerisindeyim.
Biz de baskı yapmadan evliliğe bakışını sorsak?
Peki o toplumsal baskıya, evlilik ve çocuk konusuna bakış açınız ne?
Hı? Bence yanlış yani, çünkü yani kimi 35'inde hazır, kimi 35'inde hazır değil.
Sizde durum ne?
Hazır değilim. <laughs> Biliyordum.